Elif Durdu, otuz bir Ağustos'ta hayatını kaybeden sevgilisi Ferhan Şensoy'u sosyal medyadan andı. Durdu, bugün yokluğunun ikinci ayı bitti sevgilim. Günlüğe bir şeyler yazabiliyorum, buna ben de şaşıyorum, ifadelerini kullandı. Ünlü ismin bu paylaşımı Ferhan Şensoy'u sevenlerini hüzne boğdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Elif Durdu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla eşi Ferhan Şensoy'u sosyal medya hesabından andı. Paylaşımı sevenlerini derinden üzdü. Bugün yokluğunun ikinci ayı bitti sevgilim. Günlüğe bir şeyler yazabiliyorum, buna ben de şaşıyorum. otuz Ağustos'u otuz bire bağlayan o gece zaman kavramımı yitirdim. Yavaş yavaş o da yerine geliyor sanki. Hayatın devam etmesi, her şeyin normalleşmesi korkutucu geliyor. Ve çok saçma. Ölümü, yası, hüznü, özlemi yaşamak, anlatmak istiyorum aslında ve fakat bunu da becerebildiğim söylenemez. Yazdıkça, paylaştıkça acının azalmasını umuyorum. Bir kabusun içinden geçiyor ömrüm, hissindeyim. Ne zaman biter bilemiyorum. Bugün bütün gün evdeydim. O geceye dair hatırlayabildiğim her şeyi yazdım. Birkaç yıl önce ölümden korkup korkmadığını sormuştum sana. Ne korkacağım lan, ölüm geldiğinde ben orada olmayacağım demiştin. otuz Ağustos'u otuz bire bağlayan o gece anladım ne demek istediğini. Ölüm gelmişti ama sen orada yoktun sevgilim. yetmiş yıldır bedenine hapsolmuş naif, sıcacık ruhun neşeyle göğe yükselmişti. Artık sana ait olmayan o yakışıklı yüzünde sonsuz bir huzur vardı. Güzel gözlerinden defalarca öptük seni, gözün arkada kalmasın kavuşturulmuş eller ölüm ilk defa korkutucu gelmedi. Belki de dediğin gibi heyecan verici bir serüvendi. Bizim kalbimiz biraz karanlık bugünlerde, incinme geçer kucaklayan yüz hepimizin biraz zamana ihtiyacı var. Sensizlik bildiğimiz, deneyimlediğimiz bir konu değil. Hayat bilmediğimiz yerden sordu. Yavaş yavaş yazıyorum işte sevgilim. Sana verdiğim sözü tutacağım. İfadelerini kullandı usta oyuncumuz Ferhan Şensoy'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.